Esaret üç yüz yirmi sekizinci bölüm fragman analizi. Orhun Hira'ya hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını söyleyecektir. Hira da bana açıklama yapmana gerek yok diyecektir. Orhun Hira'ya ortada yalan yanlış yazılmış bir durumun olduğunu söyleyecektir. Hira da benim tek doğrum sensin, ben sana inanıyorum diyerek güvenini belli edecektir. Afife Neva'ya bu akıllara zarar kepazeliğin onun başının altından çıktığını düşünecektir. Neva ise küçük bir hamle sadece diyecektir. Afife Neva'ya senin neyini tercih edeceğim diye soracaktır. Bu kafayla benim gelinim asla olamazsın diyecektir. Hira Orhun'a bütün dünya aksini söylese de ben yine de sana inanırım diyecektir. Hira Neva'ya senin yaptırdığını biliyorum diyecektir. Bu oyunlar bu kadar çaba neyin peşindesin diye anlatmasını bekleyecektir. Neva ise bak Hira diye karşı çıkacak, Hira ise bilmek istemiyorum, hatta umurumda bile değil diyerek geçiştirecektir. Hira Orhun'a tabi sana inanıyor olmam seni kıskanmadığım anlamına gelmiyor diyecektir.